Allah Allah, çok şaşırdım Nana Hanım.
Hı hı.
Pek akıllı, uslu, cici bir kıza benziyor. Maşallah pek de büyükmüş.
Aslına bakarsanız benim için de çok büyük sürpriz oldu. Ama artık kızıma kavuştuğuma göre onun eğitimine devam etmesini ve eğer sizin için de uygunsa burada okumasını istiyorum.
Ne demek, memnuniyetle. Zaten burada tanıdığı çocuklar da var. Alışması kolay olur.
Hı hı.
Bugün etrafı tanımak için burada kalsın. Yarın da formalarını filan alırsınız, okula başlar. Ee, buyurun efendim, buyurun. Nasıl olsa diğer çocuklar da teneffüstedirler. Onlarla tanışmış olur.
Peki.
Gel kızım, gel yavrum. Çocuklar, Nergis artık bu okulda okuyacak. Ona yardımcı olursunuz değil mi?
Hı hı.
Tamam.
İzninizle hoşça kalın.
Bir tanem, sen akşam Emre ve Yağmur'la gelirsin. Ben gidiyorum, tamam mı?
Peki anneciğim.
Hı.
Canım, size emanet. İyi bakın ona.
Tamam.
Hoş geldin.
Şaka gibi. Bir nananın kızı eksikti.
Bana yaptıklarını ödeyeceksin Özge Hanım.
Ya çok özür dilerim. İstemeden oldu. Ya gerizekalı mısın sen ya? Önüne baksana. Ya şu üstüne başının haline bak ya. Ya.
Özgeciğim, aferin. Üçgenleri anlatman gereken ödevde sirk hayvanlarının resmini çizmişsin.
O.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sana koca bir sıfır Özge Hanım.
Ama ama bu benim ödevim değil ki öğretmenim.
O. Gıcık. <laughs> Hadi. Hop. <laughs>
Sosyal bilgiler en kolay ders bence.
Sınav zamanı beni çalıştırır mısın?
Yok ya, başka işim yoktu sanki. Aa, aa.
Gelme üzerime. Rahat bırak beni ya, gelme. Gelme diyorum, yeter. Ya gelme üzerime, yeter artık.
Aa, Özge, neyin var kızım? İyi misin?
Çok garip şeyler oluyor öğretmenim. Tuvalette sular üstüme doğru fışkırdı. <laughs> Görünmeyen birileri beni bu hale getirdi.
Görünmeyen birileri mi? Şey kızım yavrum, iyi misin sen? Hadi git yavrucuğum, üstünü başını düzelt.
Ne olmuş buna? Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Kesinlikle. Hadi onunla konuşalım.
Nergis, Özge'nin başına gelenlerle bir ilgin var mı acaba?
Ne demek istediğinizi anlamadım.
Hadi ama aynı taraftayız. Bize anlatabilirsin.
Kimseye söylemek yok ama.
Tamam.
Ben onun oyuncağıydım.
Kimin?
Kimin olacak, Özge'nin?
Ne?
Ne? Yoksa sen şu balkondan attığı lahana bebek misin?
Hı hı.
Nana'yla seni arayıp bulamamıştık.
Evet, olana bebeğim. Siz de biliyorsunuz ki onun yüzünden çok acı çektim. Hatta vaktinde olmadan oyuncaklar dünyasına bile gittim.
Boş ver, ona gününü iyi gösterdin.
Emre.
Ne yapayım, ona o kadar kızgındım ki intikamımı almak istedim.
Peki o zaman sen Nana'nın kızı değilsin.
Değilim tabii. Böyle söylememi Şoker istedi. Eğer söylediklerini yapmazsam beni tekrar Özge'nin bebeği yapmakla korkuttu. Ben şimdi ne yapacağım?
Merak etme. Kulina bu işe bir çare bulacaktır.
İşte böyle. Hadi görüşürüz.
İyi dersler.